En son evet arkadaşlar. En son son kaldığımız yerde videoyu da, de ölü şehir bulup videoya devam edelim demiştik ama sonra vazgeçtik. Evet. Tabii ölürsek Allah'ın izniyle. Artık hiç evlerde durmaya gerek yok bence. Aa, ölü şehre geldik. Bence direkt Allah ne verdiyse ya Allah. Allah, Allah bismillah. Ben önce süvari kılıcıyla ben ya da tüfekle headshot. Allah. Bunun tadına bak seni pislik zombi. Vur. Bu arada abla yeniden yükle. Cesetleri hiç toplamıyorum şu an. Ge- ge- dönerken toplarız. Heykeli alalım mı? Allah. Gümüş heykel. Şu evin içinde furnitürü yazan ev. Bu arada galiba normal gece zaten. Kurt adam gecesi ise de, de, ise de sıkarız iki el. El kafalarını. Bende de daha çok. Bu arada feneri beni koruman lazım. Şu an kullanamıyorum. Bankacı zombiyi bulmamız lazım. Abla arkanda. Allah. Öldüm. Ölüyorum. Öldüm. Bankamızın zombi. Evet arkadaşlar. Burada bölüm bitti. Hadi. Sa- yakın yakında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.